Merhaba arkadaşlar, bugün kafa topu oynuyoruz. İkinci, ikinci bölümde oynayacağız. Saat biraz geç, yani on iki. Önce on ikide çekebilirdim bu videoyu. Bir dakika, şunu şuraya koyamıyor muyum? Neyse. Toplar. Toplar. Güzel bir maç bekliyoruz. Hoparlörden çekiyorum bir de. Zaten ses falan yok yani. Haydi bakalım. İnşallah yeneriz bu rakibi. Bir. Oğlum sen güç mü kullanıyorsun lan? Allah Allah. Hadi. Mal lan bu. Şerefsiz. Ya. Çok şanslısın. Aynen kardeşim. Benim gibi malla oynadığım için çok şanssızım. Ne oldu? Geri zekalı. Geri zekalı. Ya kes şansını tövbe. Ya. Orospu. Aa, ne oldu? Allah. Hadi gol. Ha, sus lan. Geri zekalı. Ne oldu? Allah Allah. Velet de ananı sikeyim. Aa! Ya abi ya. Ciddi olamazsın. Siktirin gidin ya. Boş beleş kaybettik. Böyle olamaz ya. Bir. Gerizekalı. Hadi. İşte bu. İşte bu be. dört bir. Yes. Ya abi ya. Tap. Tap yapıyorsun ha. Öğren de gel abi. <laughs> dokuz iki.
Haydi oğlum. Haydi. Evet işte bu. <laughs> Easy. Ah beleş. Beleş. <laughs> Maç biter. Karakterin de şeyi ee, ne derler ona? Son, son enerjisi diyelim ona. Haydi maçımıza ananı. İşte bu bir, yani bir sıfır. Ya piç ya. Orospu, benim gücüm yok. Ya. iki dört iki. üç dört üç. dört dört. İşte bu. beş dört. Aa. Ya aga. Ya püf, beraberlik ne ya? Hadi son maçımızı atalım. Karakteri değiştirelim. Mistik kadını al. Ona deşiyorum zaten. Terso diye bir adam geldi. Sokat abi. Alır mı inşallah? Hızlı. Ya ciddi misin ya? Çık ya. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kısa oldu. Hadi kısa tutacağım videoları. Görüşmek üzere.